Değerli yurttaşlar, ülkemiz saray rejiminin artık çözemeyeceği bir ekonomik krizden geçiyor. 80 yaşındaki nineler açlık sınırında intiharı düşünüyor. Gençler ülkeyi terk ediyor. Şehirlerimiz, caddelerimiz, parklarımız ülkemizi adeta işgal eden 13 milyon sığınmacı ve kaçağın baskısı altında eziliyor. Ve böyle bir ortamda seçime giderken Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu çözülmüş ve Türk milletinin gündeminde olmayan bir meseleyi hortlatıyor. Kılıçdaroğlu böylece AKP Genel Başkanı Erdoğan'a arayıp da bulamadığı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin laiklik esasına dayanan anayasal çerçevesini seçim kampanyası da yapabileceği şekilde düzenleme imkanı veriyor. Erdoğan bile bu adeta boş kale önünde al da at şeklinde verilen pasa şaşırmış durumda. Ve CHP ile alay ederek Kılıçdaroğlu aslında pas vermeyi bilmez ama ben iyi bir santraforum diyor. Kılıçdaroğlu'na haksızlık yapmayın lütfen. Onun yapmış olduğu mükemmel ortalar sayesinde attığınız gollerle 20 senedir iktidardasınız. Ve üçüncü kez Cumhurbaşkanı adayı olmanıza mutlak engel. Anayasanın 101. maddesini de değişiklik çalışmaları kapsamında sizin lehinize tartışmaya açarak yine sizi üzmeyecektir. Değerli yurttaşlar, Türkiye için hayati bir seçime gidiyoruz. Türkiye artık Erdoğan'ın yükünü taşıyamıyor. Bu seçimi Erdoğan'a karşı ilk turda kazanacak Türk siyasetindeki adayın bir tek Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş olduğu sahada ve anketlerde görülüyor. Genel Başkanımız Sayın Ümit Özdağ 6 Nisan 2022'de Mansur Yavaş'ın aday gösterilmesi durumunda Zafer Partisi tarafından da destekleneceğini ifade etmişti. Aradan geçen zaman Sayın Özdağ'ın Yavaş'ı aday olarak göstermekte ne kadar haklı olduğunu birçok kez ortaya koymuştur. Bugün Sayın Genel Başkanımızın sosyal medya üzerinden yaptığı çağrıyı Zafer Partisi adına resmen tekrarlamak istiyorum. Sayın Akşener, Altılı Masa'nın sonu gelmez çıkar oyunlarıyla Türk milletinin kaderini karartmasına ve Erdoğan'a mahkum olunmasına izin vermeyin. Altılı Masa'dan kalkın ve Sayın Mansur Yavaş'ı Zafer Partisi'nin de desteğiyle aday gösterin. Ve bu durum gerçekleştiği takdirde isimleri şimdilik bizde saklı olan birçok siyasi partide Sayın Mansur Yavaş'ın adaylığını destekleyecektir. Türk kamuoyuna saygılarımızla sunarız.